Herkese selamlar. Bugün sizlere başta da gördüğünüz üzere tezene bileğinin gelişimi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce emeğime karşılık videomu beğenir, abone olursanız kanalıma aynı zamanda mutlu olurum. Öncelikle arkadaşlar tezene bileği hakkında şunu söyleyeyim. Bağlamada klavyedeki parmaklarımız kadar tezenemiz de önemli. Lakin tezene bileğimizin gelişimi parmaklara göre biraz daha yavaştır. Öğrenciler ya da bağlama çalan arkadaşlar şunu bilir ki, hocam der, ben parmaklarım çabuk hızlandı. Özellikle 3. ve 4. parmaklar çok kullanılmadığı için yavaştır. Hani kişiye egzersiz gösteriyorsunuz. Biraz üstüne düşüyor, hızlanıyor. Ama diyor ki benim tezene bileğim bir türlü hızlanmıyor diyor çalışmama rağmen. İşte burada arkadaşlar tezene bileği çalışmadan önce tezene bileği ile ilgili birkaç bilmeniz gereken şey var. Çoğu kişi bunları bilmiyor ve bunları bilmeyerek tezene hızlandırmaya da çalışıyor. Yanlışın üstüne bir yanlış daha katarak hiç hızlanamıyor. Öncelikle arkadaşlar bakın. Bağlamayı böyle dirseğimi teknenin üstüne koyduğum zaman böyle durması lazım arkadaşlar. Herhangi bir yerden destek almadan. Çünkü bazı arkadaşlarımız mesela şöyle tutuyor yanlış. Şöyle geride tutuyor yanlış. Tam şöyle arkadaşlar bakın. Destek almıyorum. Bağlama böyle duruyor dizimde. Ardından tezene bileğini arkadaşlar çalıştırdığımız sırada biz gücümüzü bilekten alacağız. Yani bazı arkadaşlar mesela tezene atarken bakın böyle dirseği sallıyor. Yanlış. Böyle olacak. Bileğiniz çalışacak arkadaşlar. Bakın tezene attığım zaman bakın bilek çalışıyor. Bakın dirsek yerinde sabit. Yani böyle sakın buradan almayın. Tabii ki Anadolu'da böyle bir tavır var ama tezene bileği gelişimi açısından bileğiniz çalışacak. Ardından en önemli şeylerden bir tanesi tezene tutuşu. Tezeneyi arkadaşlar şöyle yakın göstereyim. Ne böyle çok fazla uzun olacak şekilde tutun. Çünkü böyle tuttuğunuz zaman arkadaşlar tezene net gitmez. Aşağıki tellere çarpar, tekneye değer. Ya da ne de böyle hiç gözükmeyecek şekilde. Bakın şu kadarlık yeter. Ne böyle çok uzun olacak ne kısa olacak. Tam böyle tellerdeki geçişinizi hızlandıracak şekilde olacak. Bunları yaptıktan sonra peki nasıl çalışmalıyız? İster arkadaşlar telleri kapatın, ister kapatmayın. Bakın metronomu açabilirsiniz. Metronomda örnek veriyorum. Eğer ki yeni başladıysanız işte 30-40 metronomlardan, orta seviyedeyseniz 50-60. Metronomlardan itibaren her gün minimum arkadaşlar 10 dakika çalışmak şartıyla en alt tele gelin arkadaşlar. Bakın hızınız şu olacak. Metronomu açtınız. Her tik başına aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ama hızınız hep böyle devam edecek arkadaşlar. Oturtana kadar. Mesela ben şunu duyuyorum. Hocam ben çalışıyorum çalışıyorum ama bir türlü hızlanamıyorum. Çünkü genelde çoğu kişi şöyle çalışıyor. En başta böyle başlıyor arkadaşlar. Sonra birden hızlanmaya kalkışıyor. Böyle olmuyor zaten. Her gün bakın en az 10 dakika aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Bunu peki teller arasında nasıl süre ve ne kıstasa göre çalışacağız derseniz, çalıştığınız sürede arkadaşlar aşağı yukarı yapacaksınız. Bileğinizin şuralarında hafif bir ağrı oluşacak arkadaşlar. Egzersiz çalışırken ya da bağlamada bir takım figürler, süslemeler çalışırken parmaklarınızda ve bileğinizde Ağrıların oluşması normaldir. Bu sizin kaslarınızın zorlandığını gösterir. Bu da sizi geliştirir. Diyelim en alt telde böyle devam ettiniz. Zorlandığınız yere kadar. Daha sonra biraz bileğinizi şöyle hareket ettirin. Kendinize gelsin. Daha sonra tekrar metronomu açın. Bu sefer orta tele geçin. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Orta tel en alt tel ve en üst tel arasında en geliştirenidir. Çünkü orta telde çalıştığınız sırada öyle bir atmanız gerekiyor ki tezeneyi ne en üst tele çarpacak ne alt tele. Yani şöyle değil arkadaşlar, bakın böyle attıktan sonra bir alt bir üste takılmayacak. Şöyle aşağı yukarı aşağı yukarı. Hızınız böyle olacak hızlandırana kadar. Ve sonra en üst telde de böyle deneyeceksiniz bunu. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Eğer ki en baştaki hızınız, baktınız ki bileğiniz oturdu, hızlanıyorsunuz. Metronomu biraz daha arttıracaksınız. Yeni başladınız, işte 30'dan başladınız. Diyelim ki siz bunu 5 gün devam ettirdiniz, hızlandınız. 30'u 40, 45 yapacaksınız. Bir tık daha hızlanacaksınız. Bunu oturtana kadar devam edeceksiniz. Baktınız ki oturmuyor, devam, devam. Ve burada şunu belirtmek istiyorum. Her birinizin seviyesi farklı olduğu için gelişim süreleriniz de farklı. Kimisi bakıyorsunuz gerçekten el yatkınlığı, ciddi, düzenli, disiplinli çalışmayla kısa sürede oturtabiliyor. Kimisi de aylar sonra oturtabiliyor. Bunları oturttuktan sonra arkadaşlar belli bir süre sonra bakacaksınız ki hakikaten tezeneniz çok iyi. Daha sonra burada bileği geliştirdikten sonra arkadaşlar kanalımda ileri seviyeye yaklaşık 40 bölümü aşkın egzersiz var. Onları da izledikten sonra parmaklarınızla tezene koordinasyonunu sağlayacaksınız. Tezenenizi örnek veriyorum oturttunuz. Daha sonra işte hemen solda normal egzersizler kısmından egzersizler öğrenerek hem solda parmaklarınızı hem de sağda tezene bileğinizi bir tutup güçlendireceksiniz. Ondan sonra egzersizler çalışacaksınız mesela. Vesaire vesaire. Bir bakacaksınız ki hakikaten artık tezene bileğiniz hızlanmış. Konçerto niteliğinde eserleri ya da gerçekten hızlı eserleri çok rahat çalıyor biçime geleceksiniz. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, en önemlisi sabır ve azim. Sabır ve azimle çalıştıktan sonra bağlamada yapamayacağınız bir şey yok. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.